Ha burada.
Ne yapıyorsun anneanneciğim?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ne diyorsunuz siz?
Pazara gittik anneanneciğim. Bak ne aldım.
Ay çocuğum, masraflar almış gelmiş.
Bak bak.
Ne aldın kız?
<laughs>
Bu ne <laughs> karnı?
Bu ne?
Ya ne hanım? Hani iki tane karnı var, ne yapacak bunlara?
<laughs> O ne?
Hadi domates.
Anneanneme çeri domates aldım.
Ben çok iyi.
İki tane değil anneanne, kısıtlama geliyor. Pazarlar kurulmayacak ya.
Perşembe günü kurulur musun ya?
Sen kızar, perşembe günü kurulacak ama karnabahar olur mu olmaz mı bilmediğim için.
Ha.
Bunu pazardan aldım. Çok hoşuma gitmedi bu. Bunu önce kızartırsın. Baksana pazardaki iki tane vardı koca pazarda.
Ne, hangi kadar gidiyorsun?
Salı pazarına gittik. Bu yani çok hoşuma gitmedi ama.
Hayır, esas bu güzel, seyrek güzel.
He, güzel mi?
Ha, bu kızartmamız bu yemeğin güzeli.
Üstü sarı ya ondan. Bunu da Migros'ta gördüm. Migros'tan aldım.
Sağ ol.
Kızart anneanne. Anneannem çok güzel yaptığı için.
Ya kızart verin çocuk. Ne zaman istesen böyle ha?
Anneannem hayır canım.
Böyle olmaz.
Önümüzdeki günlerde. Domates de çeri domates. <laughs>
Kızım yapacak ama bu
Öpmek yasak.
Maalesef. Nasılsın anne?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Çarşı, pazar, kısıtlamaya giriyoruz.
Aynen öyle.
Tam kapanma.
Ben de aşı günümü kesinleştirmeye gittim. 5 Mayıs'ta kesin oluyorum.
Hadi bakalım, şifa olsun.
Ha, amin inşallah.
Olacak mı?
5 Mayıs'ta açıkmış olacağım.
İyi.
Anneanne sen oldun. 2 doz.
Olmaya güzelim.
O bitirdi işi.
<laughs>
<laughs> Darısı sizin başınıza.
Ben bitirdim sizi.
Amin.
Ay uykum geldi. <laughs> Yoruldum.
İyi, sevindim, şifa olsun.
Ben bakıyorum da.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Kaynanalara bakıyorum. <laughs>
Kaynanalara nasıl gidiyor, güzel mi?
Kim bilir bunda da aynı herhalde.
Geldi her program beğenmiyor kayınvalideleri.
Hep birbirlerine bir şey aynıları.
İyi. <laughs>
<laughs> Şimdi bunlar açtım işte.
Ya sen izle, ben de gideyim. Bunları getirdim sana.
Annem ha.
Pazardan geldik. Gideyim bir duş alayım ve yemek yapayım. Akşam oluyor.
Yemek yapmadım.
Yapmadın mı? Neden?
Yapıverir bize tavuğunu kızartıverir akşam.
Aa, yok yok.
Bu akşam olmasın.
Bugün olmaz artık anneanneciğim.
Yapmadım.
Bugün olmaz. Sana çorba yapıp vereyim ben eve gidip.
Hey, yaparım ya.
Yo, ne çorbası istiyorsun? Gideyim yapayım sana hemen. Ne yemek yemek istiyorsun?
Kabak var. Yoksa burada veremem.
Ver, kabak çorbası yapayım. Var mı yok mu bilmiyorum evde de.
Vereyim burada doğradım gitti.
Yine ben alıp gideyim de ne olur ne olmaz. Gideyim yapıvereyim ben.
Doğradım doğradım burada.
Tamam. Tamam. Sana yapıvereyim. Başka yemek ister misin?
Yok yok, başka yemek istemedim.
Çorba yeter.
Sen çorba çok seviyorsun.
Bak sen hangisi var?
Ay bana da bir gün şey yapıver.
Ne yapayım?
Sufle.
Tamam.
Bayılıyorum suflelere.
Tamam, sana da sufle yapayım.
Ha, ikisini al bir tane.
Tamam.
Ben yapmıyorum, sen yapıyorsun.
Kafana dikkat. Ama sende de dursun da burada da lazım olur. Hepsini verme bana.
Bana lazım olsa oradan alırım.
<laughs> İyi, görüşürüz anneanneciğim, gidiyorum ben.
Oldu çocuğum.
Tabakları aldım.
Ender nasıl, iyi mi?
İyi iyi anneanne.
Allah iyilik versin.
İyi evde iyi.
O zaman bunu yarı yapayım.
İstediğin zaman yap ama bugün yapma. Tamam, ben gidiyorum.
Oldu çocuğum.
Çorbayı getiririm yapınca.
Çok sağ ol, Allah kabul etsin.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Selam söyle.
Söylerim canım, bay bay.
Merhaba. Hadi bay bay.
Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Evet, anneannemden geldim. Videonun başında da izlediğiniz gibi benden bal kabağı çorbası istedi. Şu anda o ötüyor. Burada pişmeye bıraktım düdüklü tencerede. Çorbam pişerken bugün markete gittik ve marketten neler aldık? Bugün Kuşadası'na gittik. Malum tam kapanma dönemine gireceğimiz için market alışverişlerimizi yapmak istedik. Yine tabii ki de sanal market çalışacak, evlere servis olacak. Fakat hani biz balık vesaire almak istediğimiz için hani görerek alalım diye düşündük. Bir de Hera kızımız bizim Kuşadası Can Dostlar Defin yerinde. Hera'yı da bir ziyaret edelim istedik. Hera'mızı ziyaret ettik. Hera'yı ziyaret ettikten sonra da Kuşadası'ndaki Metro Market'e ve Carrefour'a uğradık. Oradan bir şeyler aldık. Sonra Söke'ye geldik ve Söke'de bugün pazar var. Salı pazarı. Evet, bugün salı pazarı. Salı pazarına gittik ve yine bir şeyler aldık. Ama salı pazarında bu cuma pazarına gelen pazarcıları gördük. Onlar da artık böyle bir ahbaplığımız oluştuğu için dediler ki cuma günü kurulacak olan Yenikent pazarı Perşembe günü kurulacak. O yüzden birçok şeyi almadan geri geldik ki hani Perşembe günü alalım diye. Her neyse, evet, şimdi Metro market alışverişiyle başlıyorum. Metro'dan neler aldık? Metro'dan şöyle Aro markasının mozzarella peynirini aldık. Bu peyniri ne için aldık? Hem pizza yapmak için, biz evde ev yapımı pizzaya bayılıyoruz. Pizzalarda kullanmak için ve mantarda kullanmak için. Mantarı fırında fırınlayıp üzerine kaşarlı mantar, mantarlı kaşar <laughs> yapmayı sevdiğimiz için dedik ki bir de mozzarella ile deneyelim. Daha güzel olabilir. O yüzden şöyle rendelenmiş mozzarella peyniri aldık. 2 kilogram. Bunun fiyatı 84 lira 95 kuruş. Daha sonra yine pizzadan ve şeyden devam edeyim. Şu makarna mı? Pizza. Bu markayı çok seviyoruz. Del Alfredo pasta, pizza unu, özel amaçlı buğday unu, irmik karışımı diye geçiyor. Şöyle 2 kiloluk pizza un karışımını aldık. Pizza ununu aldık. Pizza unu 2 kilogramlık fiyatı 21 lira 5 kuruş ve yine aynı markanın semolinasını aldık. Bunu da makarnalarda ve pizzanın alt tabanında böyle kıtır olması için kullanıyoruz. Çok da keyifli ve çok da lezzetli oluyor bunu kullanmak.
Ve ev yapımı makarnada da mutlaka kullanıyoruz bunu. 2 kilogramlık semolina unun fiyatı 21 lira 5 kuruş. Daha sonra şöyle bizim kalamarlarda olmazsa olmaz tarator <laughs> sosumuzun vazgeçilmezi kornişon turşusu aldık. Çubuk turşusu diye geçiyor. Metro Şef'in şöyle gördüğünüz gibi bunun da fiyatı 9 lira 66 kuruş. Çünkü benim yapmış olduğum kornişon turşularının dibini gördük. Lahana turşuları kaldı sadece. Mecbur aldık. Ve şöyle şunu daha önce içmiştim. Çok beğenmiştim. Tekrar görünce almak istedim. Elma, ahududu, yeşil çay, organik çay aldım kendime. Fiyatı organik çay 11 lira 90 kuruş. Şunu da görünce tadım videosunda tatmak için aldım. Altılı karadut frenk üzümü doğal maden suyundan üretilmiş içecek aldım. Altılı paket hangi markanınmış bu? Sultan'ınmış. Sultan. 6 lira 45 kuruş. Ve şu tek kullanımlık servis eldivenlerinden aldık. 100 adet var içerisinde. Fiyatı 9 lira 66 kuruş değil. <laughs> Şef eldiven 9 lira 95 kuruş. Bu bahçe temizliğinde de çok işimize yarıyor. Genelde burada mutfakta da hani bir şey yapacağımız zaman şu eldivenleri göstereyim. Servis eldivenleri gerçekten çok hem de bereketli, 100 tane var içerisinde. Şöyle. Bakmayın el size yazdığına, çok da büyük olmuyor. Çok güzel bence. Çok da kullanışlı. Ben seviyorum bu eldivenleri. Bahçe temizliğinde de yırtılmıyor. Kolay aşınmıyor. Gayet de güzel. Şimdi şurayı bir toplayıp geliyorum. Merhaba tekrardan. Evet, tezgahı topladım ve Carrefour alışverişine geçtim. Carrefour'dan neler aldık? Kasa poşeti almışız. 50 kuruş 2 adet kasa poşeti. <laughs> Ve 4 Doktor Oetker. Ya bu Oetker derken hep böyle şey. Doktor Oetker, Doktor Oetker, Doktor Oetker. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler. Bir yemek yarışmasına katılmıştım lisedeyken. Türkiye Yöresel Yemek Yarışması Magi ve Doktor Oetker'in <laughs> ortaklaşa düzenlemiş olduğu. Oradan böyle bir kafamda yer etmiş Oetker, Oetker. Her neyse <clears throat> ciddi olalım. Doktor Oetker'in mayası beşli poşet. Ender ev yapımı harika ekmekler yapıyor. Gerçekten tam buğday, tam buğday unundan. <laughs> Buğday, bizim Aydın Söke'de buğday derler. Tam buğday unundan. Onun için maya aldı. Beşli mayanın fiyatı 4 lira.
Ve ciddi anlamda züber süper. Evet, şu züberlere bayılıyoruz. Birer tane tatmadıklarımdan aldım. Tadacağım ve beğenirsem tabii ki de Trendyol'dan indirimli olarak bir sürü alacağım. Kutu kutu. Daha önce Hindistan, birazdan göreceksiniz. Hatta şimdi göstereyim. Ay pardon. Hatta şimdi göstereyim. Şundan bir kutu almıştım. Bitti. Tekrar alacağım. Neyse. Züber Antep fıstıklı 5 lira 95 kuruş. Züber katkısız koruyucusuz Antep fıstıklı kakaolu meyve tatlısı. Yalnız bunun 1 lira 95, 1 lira pardon, 1 lira bir indirimi olmuş Züber'in. Evet, Züber ve Halley aldım. Bunu yine tadım videolarında yapmak için özellikle bunu anneannemle denemek istiyorum. Anneannem de benim gibi, ben anneanneme çekmişim. Sütlü diyorum. Çilekli, karadutlu, vişneli, böğürtlenli şeyleri çok seviyorum. Anneannem de öyle. Ben ona çekmişim. O yüzden anneannemin bunu denemesini istiyorum. Bilmiyorum daha önce denedi mi? Şöyle gözüküyor mu? Şöyle gözüküyor mu? Evet. Halley Duo sütlü çikolatalı iki kat tat ama bir katı çilekli. Yanında da şöyle Sera'nın buzdolabı poşeti orta boy hediyeliydi. Ben bundan iki paket aldım. Çünkü bilmiyorum neden, anneannem normalde de Halley yediği için beğeneceğim de düşündüğüm için bir tane Gülşah'a bir tane anneanneme aldım. Birinde tadım videosunda birer tane belki yarımşar deneriz. Kalanları da veririm diye düşündüm ama böyle bir pakette onlar için aldım. 6.25'ti, 75 kuruş bir indirim oldu bunların. Şöyle. Ve Knorr çubuk noodle acılı domatesli. Şöyle. Knorr'unkini daha önce hiç tatmadım. Aldım, var evde, tavuklusu var diye tahmin ediyorum. Dedim şimdi hani yerim. Daha çok Indomie miydi? Indomie'ninkini daha çok yiyorum. Yani hep tek onu yiyorum. Bir de böyle hazır Çin eriştesi alıp kendim karıştırıp yapmayı seviyorum. Neyse, bu da sebzeli et çeşniliymiş. Dedim bir de Knorr'a da şans vereyim. Belki güzeldir tadı. Bilemediğim için hani acılı domatesli özellikle çok dikkatimi çektiği için aldım. 2 lira 95 kuruş fiyatları. Bilmiyorum, bakalım güzel mi değil mi de tadacağım. Deneyeceğim. Ve Solo'nun rengarenk peçetesini aldım. Üzerindeki şekiller çok hoşuma gitti. Şöyle göstermek isterim. Portakal, çilek, böğürtlen. <laughs> Ay pardon, böğürtlen ne attım ya. Bunun adını unuttum.
Böğürtlen değil. Ahududu, ahududu değil. Ay ben ne oluyor ya? Farmaton da içiyorum ama. Bir dakika. Bak bir saniye şimdi. Kiraz. Kiraz veya vişne. Bak şimdi kiraz, vişne, çilek, portakal, elma, üzüm. Şu da bir dakika, bu ne bunun adı? Bir dakika bulacağım şimdi. Ya delireceğim ya. Lan Türkçesini de yazmamışlar üstüne. Bir dakika ya. Ah. Ya. <laughs> Vallahi baktım. İngilizcesini biliyorum. Türkçesi aklıma gelmedi. <laughs> Evet söylüyorum. Yaban mersini. Vallahi gelmezdi de yani. Neyse. Solo rengarenk peçete aldım. Fiyatı 8.25'ti. 2 lira 47 kuruş bir indirim olmuş kasada. Ve şöyle bir plastik kap aldım. Bunu biliyorum. İndirimde 3 liraydı. Lazım oluyor bunlar bana. Çok da güzel bence bu kaplar. Gayet de hoş. Gayet de hoş. Bir dakika açamadım ya. Bir dakika. Aa, orada iyice bastırdım. Heh. Şöyle gayet de hoş, güzel. Ay, nazar değdirdim. Gayet de hoş, güzel kaplar. Bu normalde ne kadarmış? 5.90'mış. 2.91 indirim oldu. Bunu şöyle koymak istiyorum çünkü yıkanacak. Ve yine Züber benzeri Piko aldım bu sefer. Bu Piko'dan Piko aldım bu sefer. Şimdi şöyle bir şey anlatmak istiyorum size. Öncelikle bir göstereyim. Kırmızı meyve, badem. Gördüğünüz gibi lif kaynağı, ay pardon, gördüğünüz gibi lif kaynağı diye yazıyor. Şöyle Piko. <laughs> Özellikle belirtmek isterim. Kırmızı meyve badem yazıyor. Ben bunu dedim kesin beğenirim. %1500 basıyorum. O yüzden 2 tane aldım. Ay şöyle göstereyim. Şöyle. Kesin beğeneceğim için 2 tane aldım ve kesin beğeneceğim ben bunu. Çünkü kırmızı meyve olan bir şeyi beğenmemek mümkün değil. <laughs> Fiyatı pikoların 2,5 lira tanesi. Ve şunu gördüm. Ay, çok hoşuma gitti. Biskrem sütlü çikolatalı. Şöyle güzel bir pembiş bir paket var. Yani pembiş içi bir biskrem. <laughs> Pembiş içi pembe bir biskrem. Ay cümle kuramıyorum ya. Açlık başıma vurdu. Neyse. Bunun da fiyatı dubleymiş bu. 2.25. Uygunmuş bunun fiyatı. 2.25. Ne bileyim öyle.
Ve yine pikolardan devam edelim. Piko Hindistan cevizi chia badem. Ve ben yine bunu çok beğenirim diye 2 tane aldım. 2,5 lira tanesi. Kesin beğenirim yani. Hindistan cevizini de çok severim. İnanamıyorum. Ya bu arada buraya kadar eğer bir bulanıklık varsa kusura bakmayın. Yemek olduğu için birazcık buğulandı gibi geldi bana, onu kontrol etmedim. Baştan da çekmek istemedim. Şöyle ki vaktim yok. Şuraları toplayıp yemek yapacağım daha. Yani gördüğünüz gibi, hatta bunun altını kapatayım artık ben. Gerçekten çok özür dilerim bu aksaklık için. Evet, Piko dedim, kesin beğenirim demiştim. Ve yine bunu çok merak ediyordum. Züber'in ıspanaklı, kayısılı, sebzeli meyve tatlısı. İsmi bile bir ağzımı sulandırmaya yetiyor da artıyor bile. Denemek istedim. Şeftali, kayısı var. Şeftali mi, kayısı mı? Kayısılı zaten. Ay, söyledim mi? Ispanaklı, kayısılı, sebzeli meyve tatlısıymış. Bundan da bir denemek için aldım. Dediğim gibi beğenirsem kutu kutu alacağım bunlardan. Çünkü gerçekten çok güzel. 5.95'ti fiyatı, 1 lira bir indirim oldu. Bu da daha önce aldım bunu, biliyorum. Çok sevdim, bayıldım. Chia, Hindistan cevizli meyve tatlısı. Bundan bir tane aldım. Nasıl dedim, sipariş vereceğim, verirken bunu da araya katarım. Ama çok da canım istedi. Dedim o yüzden bir tane de alıvereyim, ne olacak. Şöyle bir şey gördüm. Böğürtlen %100 meyveden üretilmiştir diyor. Elma ve böğürtlen. Bu böyle pestil gibi bir şey. 100 gram şöyle bir şey. Çok dikkatimi çekti. Hurma vardı. Başka elma vardı. Bir şeyler vardı. Tabii böğürtlen olunca dedim yani Seraycığım bir tat, pestil gibi bir şey bu. Bunun adı neymiş? Meyve barı. Meyve bar. %100 meyve barmış. Dediğim gibi pestile benzettiğim bir şey. Yani şöyle dokusundan dolayı. Bundan aldım. 2 lira 75 kuruş fiyatı. Denemek için ve bence bugünün yıldızı, bunu çok merak ediyorum. Yaban mersinli içecek. Arkasında alkol ile karıştırılarak veya beraber tüketilmemelidir. Çocuklar, 18 yaş altı kişiler, yaşlılar, diyabetikler, yüksek tansiyon olanlar, sporcu içeceği değildir. Neyse, bunu geçelim. Evet, şöyle bir yaban mersinli içecek aldım. Bunun tadını çok merak ediyorum. Ama dediğim gibi da salatalıklı, ne bileyim <laughs> işte chialı değişik böyle içeceklerim var. Onları annemlerle denemek istiyorum ve bir tepki videosu çekmek istediğim için, bir tadım videosu çekmek istediğim için sabredeceğim. Nasılsa tam kapanma dönemindeyiz. Bol bol video çekeriz.
Evet, Carrefour'dan aldıklarım da bu kadar. Bakıyorum. Ha, bir de çupra aldık Carrefour'dan. 600-800 gramlık çupra ve Türk somonu aldık. 167 lira 58 kuruş çupra. 136 lira 84 kuruş da somon tuttu. Çupra'nın kilosu 42 lira 99 kuruş. Somonun kilosu da 37 lira 99 kuruştu. Biraz fazla aldık. Dondurucuya da atalım. Yine Allah'ım bu videoda kaçıncı söyledim. Bir kapanma döneminde olduğumuz için balığı görerek aldık. Balık yiyeceğimiz zaman da dolabımızda hazır bulunsun dedik. Evet, pazara da uğradık. Dediğim gibi pazardan anneanneme videonun başında izlemiştiniz. Çeri domates ve karnabahar çiçek aldım. Anneannem çok güzel kızartmasını yapıyor diye. Ve bizim de domatesimiz bitmişti. Şöyle çeri domates aldım. 7 liraydı kilosu, 10 liralık domatesi aldım. Ve karadut aldım. Şöyle tabakta anneme de götürdüm. 15 liraydı paketi karadutun. Ben çok severim. Annem de çok sever. O yüzden paylaştık. Ve Yeni Dünya Cennet Elması. Bilmiyorum bunun adı ne? Biz Yeni Dünya diyoruz genelde. Bunun adına Yeni Dünya Cennet Elması da diyoruz. <laughs> O yüzden hani <laughs> adını siz de yazarsanız siz nasıl söylüyorsunuz? Biz işte ikisinden birini diyoruz. 20 miydi? Pardon. 20 liraydı kilosu, 10 liralık aldım. Bunu da biraz anneme götürdüm. Böyle pay ettim. Bu da bize kalan. Ve pazardan yemiş aldık. Şimdi nerede bilmiyorum, Ender nereye koydu? İncir yani. 30 liraydı kilosu. O da 85 lira tuttu. Bu kadar pazar alışverişimiz. Bakıyorum aynı zamanda da böyle bir <laughs> şeyi duruyorum. Bir de Migros'a uğradık. Bir bağ maydanoz, bir bağ roka aldık. Bir bağ maydanoz, bir bağ dereotu aldık. 1 lira 29 kuruştu. Pazarda talan etmişler. Roka ve roka diyorum. Roka da yoktu, evet. Marul da yoktu. Dereotu ve maydanozu yoktu. Yani talan olmuş pazar. Ki çok da geç gitmedik ama bilemedim. Bakıyorum şimdi bir şey unuttum mu? Unutmadım. Anneme uğradım ve annem de bana şöyle bir kış çikolatası hediye etti. Daha önce bu kış serisinden <laughs> annem almıştı, duramadın. Ve çok hoşuma gitmişti. Bugün bulmuş, almış. Alışverişimiz bu kadar. Şimdi çorbam da bitti. Hemen onu bir rondoda bızıt bızıt yapıp terbiyesini yapıp sütünü ekleyip anneanneme götüreceğim. Evet, alışverişimiz bu kadardı. Bu arada kaçıncı söylüyorum? 1, 2, 3, 4, 5 artık saymadım, sayamadım.
Evdeyiz. Canımız sıkılmasın. Evlerdeyiz. Ben puzzle'a dönmeye karar verdim. Ve bu artık bu pandemi süreci demeyeyim de yani o süreçteyiz zaten. Kapanma döneminde puzzle yapmaya karar verdim. Boş kaldığım zamanlarda ve sizin istediğiniz videolar varsa işte ne bileyim tarif olur, vlog olur, çocuklarla olur, merak ettiğiniz bir şey olur. Mesela şimdi yönlendirmek istemediğim için hadi orayı söylemiyorum. Mesela da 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 dan, mesela da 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 dan gibi. Evet ama bu süreçte şey çekmeyi düşünüyorum ben. Bir tane örnek vereyim. Bu <laughs> özellikle annemin tadım videosu muhteşem. Ve vereceği tepkiler beni çok <laughs> eğlendirecek ve güzel zaman geçireceğiz diye düşünüyorum. Bu arada bu kadar. Hani varsa öneriniz değerlendirmeye alınır. Eğer çekebileceğim bir şeyse çekerim. Sıkılmayalım. Yazın. Orada olduğunuzu bilmek güzel. Yazın, yorumlarda buluşalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bu arada daha aktif olduğumuz Yılmaz Ailesi 6109 Instagram kanalımıza da... Aa, kanal mı?
Oh no. Oh no.
Bu arada daha aktif olduğumuz Yılmaz Ailesi 6109 Instagram hesabımıza da bekliyoruz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Unutmayın, sosyal mesafe, maske ve hijyen kurallarına uyalım. Kendimizi koruyalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Evet, bir koşu gittim. Anneanneciğimin çorbasını verdim. İşler biter mi bitmez. Şimdi bizim yemeğimiz. Daha henüz yemek yapmadım. Şimdi yemek yapacağım. Ay, anahtarı denk getiremedim. Ay, bir saniye çocuklar. Çocukların yemeğini vereceğim. Ve şimdi geliyordum. Arkadaşımın kızı gördü. Seray abla nasılsın, iyi misin? İyiyim dedim. Dedi ki senin donatları çok özledim. Mesajın alındı dedim. Tabii bugün yapamam ama önümüzdeki günlerde de bir donat yapacağım. Onun için çok seviyor. Arada böyle yaptığım zaman ikram ediyorum ona. Pizzadan olsun, donattan olsun. Arada ikram ediyorum. O da çok seviyor. Şimdi özlemiş. Hemen onun için bir donat yapacağım. Ona özel, ona güzel. <laughs> Bakar mısınız ya? Bakar mısınız? Dur yalama. Bakar mısınız benim çocuklarıma? Onların da yemek saati geldi. Şimdi onların öncelikle yemeğini vereyim. Sonra bizim yemeğimizi yapayım. Tamam, anlıyorum. Yemek saatiniz geldi. Okey, okey. Evet. <laughs> Şimdi hemen yemeklerini koyayım. Bugünlük bu kadar. Yemek saatiniz geldi değil mi? Çocuğum. Çocuğum. Hayır, hayır, hayır. Ya çok tatlılar ya. Görüşmek üzere.